Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde topluluk kısmında bir şey sordum. Anket yapmıştım. Anket neydi? Hangi oyunları izlemekten hoşlanırsınız? Hatta direkt oyun ismi de vermiştim. Birkaç oyun söylemiştim. En çok tercih edilen şık yeni demo indie oyunlar olmuştu. Biliyorsunuz kanalımı tek bir oyundan ziyade artık biraz çeşitli katmak istiyorum. Backpack Battles benim ana serim zaten. O kesinlikle devam edecek. Ben bunun yanına yeni seriler eklemek istiyorum ki kanalım biraz daha geniş bir kitleye hitap etsin. Şimdi o yüzden ben bir demo oyun arayışı içerisindeydim. Yeni çıkacak. Ve Sam Steam'in önerisiyle karşıma Stray Path adlı oyun çıktı. Hem Türkçe olması hem de beğendiğim bir tür olması benim bu oyunu çekmeme vesile oldu diyebilirim. Sizlerle birlikte bu oyuna birlikte bakacağız. Ben bir iki oyun attım. En azından mantığını anlayayım diye. Anladım. Gayet basit, anlaşılır bir havası var ve sürekli oynattırıcı bir tarafı da var. Şimdi öncelikle bu oyun nedir? Stray Path bir roguelike. Yani aslında bir özgün bir oyun. Birazdan birlikte bakacağız. Roguelike türünde olduğunu söyleyebilirim. Kartlarla ilerlemeye çalıştığımız bir oyun. Birazdan zaten oyuna girince daha anlaşılır olur. Roguelike türünü bilmeyenler için ilerlersiniz, ölürsünüz ya da başarılı olursunuz. O koşuyu, o run'ı tamamlarsınız. O turu diyelim. Ve daha sonrasında kazandığınız bazı materyallerle kalıcı güçlendirmeler elde ederek diğer run'ları, diğer koşuları ya da diğer atacağınız turları daha güçlü bir şekilde, yani daha ileriye gidebilecek şekilde başlarsınız. Kısaca böyle diyebilirim. Dead Cells'te de mesela ruh kasıyordunuz. Ruhlarla işte kalıcı güçlendirmeler elde edebiliyorsunuz. O şekilde diyeyim. Şimdi birlikte isterseniz başlayalım. Daha fazla uzatmayayım lafı. Birlikte başlayalım. Umarım hoşunuza gider oyun. Oyun hoşumuza giderse, sizlerden de güzel destek gelirse, tepki gelirse yorumlarınızı merak ediyorum. Beğenilirse, benim hoşuma gitti şu an için. Hani birkaç tur attım. Devam edebiliriz. Oyun çıktığında da istek listesine eklerim. Çıktığında da alıp devam edebiliriz. Devamını getirebiliriz. Zaten offline bir oyun. Hani bilgisayara karşı, yapay zekaya karşı oynuyoruz. Bu şekilde bir başlangıç ekranı var. Oyunumuza gelirsek. Burada savunmamız, saldırımız, canımız, saldırı, savunma, şans, kritik oran, işte kaçınma, iyileşme falan versiyonları var. Vesaire vesaire özellikler var diyelim. Burada günlük dediği kısım benim az önce attığım iki oyundan sanırım kazandığım ruhlar var, bakın burada da aynı ruh demişler. 13 ruh elde etmişim. Eğer 15 elde edersem burada benim kalıcı güçlendirme elde edeceğim. Mesela saldırıyı artırdığımda kilit açma diyor mesela. Ben bunu açtığım anda bonus bir saldırı. Şu an benim saldırım 2, 3 ile başlayacağım. Öyle düşünün. Yadigarlar var. Şu an bir tanesi var sadece mevcut yadigarlardan. Ben bunu alıyorum, buraya koyabiliyorum. Burayı da sanırım sonradan açacağız. Bu artı bir saldırı veriyor. Yani ne yapıyor? Aslında 3'e çıkarıyor saldırımızı. Tahminim o yönde. Yani öyle olacaktır. Oyun başlayınca göreceğiz. Bunlar da ileride açılacak. Şimdi isterseniz başlayalım oyuna. Orada da anlatayım ben.
Bu şekilde ilk turda karşımıza kartlar çıkıyor. Tamam mı? Burada mesela kartları buraya alabiliyoruz ya da satabiliyoruz. Direkt kullanmak zorunda değiliz. Tıklarsak da alıp kullanabiliyoruz da direkt. Canımız full. Şimdi şöyle bir mantığı var mesela. Adamın burada 3 saldırısı, 2 kalkanı var. Benim 3 atağım var. Bak otomatikman oyun zaten eksi 1 canı gideceğini gösteriyor. Benim de eksi 3 gideceğini gösteriyor. Çünkü benim kalkanım yok. Bakın burada bomba var. Mevcut düşmanların hepsine 4 hasar veriyor. Bu kalkanları saymıyor. Direkt 4 hasar veriyor. Mesela bunu kesin alacağım. Buraya koyduğum. Hemen yerine yeni düşman geldi. Bakın. Burada sunak kutsamasını alabilirsiniz. Direkt tıklıyoruz. Veya aşağı alıp da alabiliyorduk. Burada ben canımı mı artırayım, hasarım? Bence hasarı artırmalıyım. Çünkü neden? Eğer rakibi öldürürseniz size hasar vermiyor. Yani geri dönüş hasarını almıyorsunuz. Ama mesela ben şu an bunu öldüremediğim için, eksi 4 olduğu için canımdan eksi 2 gidiyor. Ben ne yapacağım? Neden bunu artırdım? Bombayı kullanıp hepsine 4 hasar vereceğim. Ve sonra benim saldırım 4 olduğu için de hepsini tek tek öldürüp hasar almadan burayı geçmeyi düşünüyorum. Şimdi bakın. Tıklıyorum bombaya. Gördüğünüz gibi hepsinin canı indi. Ben bunları şu an öldürebiliyorum ya. Direktmen geri hasarı almıyorum. Aslında aynı anda vuruyoruz ama ilk ben vuruyorum. Öldürdüğüm için de geri hasarı almıyorum. Olay bu. Bakın şimdi öldürdükçe para da kasacağız. 30 akçe. Bakın bu gelmemişti, alalım direkt. 30 akçe aldık direkt. Şimdi ben bunu yanlış hesaplamışım. Kalkanı olduğu için. Bunun kalkanı vardı bunlardan farklı. Bu bana geri dönüş hasarını vurdu. Fark ettiyseniz 3. Ama şu an vuramayacak. Ölecek çünkü. Bunlar direktmen ölecek. Bakın ileride dediğinizde bu turu bitiriyor. Öbür tura geçiyor. İleride diyenler o şekilde. Yani turu bitiriyor. Ben bu turu geçmeden biraz daha para kasıyorum gördüğünüz gibi. Bakın ileride diyor. Bunun canı 6 idi. O yüzden şey oldu. Yeni geldiği için geri dönüş hasarı aldık. Bakın canımız 3'e düştü. <clears throat> Ama 6 sağlık yenileyerek fullledim ben. Bunu da öldürdüm. Turu bitiriyor. Tamamen sömürdüm turu. İstersek bunları yapmadan da direkt geçebiliyorduk ileriki turlara. Sandıktan da eşyamızı alalım. 10 golda yenileme varmış. Tüy diyor, şansı artırıyor. Şans da düşman öldürünce gelen altını artırıyormuş. Aslında altın şeyi için güzel olabilir bu. Kumbara bu yadigarı atınca 40 akçe. İleride dükkan olan yerlerde güzel şeyler alabiliriz anlamına geliyor. <clears throat> Şans başına kaçınma oranını artır diyor. Şansın 1 olduğu için kaçınma da verecek. Anladım. Burada ben gold'a gidesim var. 40 gold bayağı iyi. Yani buradan alacağımız gold'un bayağı bir tek seferde alıyoruz. O yüzden bunu alıyorum. Atınca diyor. Bunu alıp attığımız zaman 40 altın alabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi kaynağa mı gidelim, sunağa mı gidelim, dükkana mı gidelim? Aslında param var, o yüzden dükkana gideceğim.
Ben dükkana gitmek istiyorum şu an. Bir turu bitirdik. İkinci tura geçtik. Evet, görüyorsunuz. Burada bir yerde bakın, burada 2 kart, burada 3 kart, 3 kart, 3 kart ve 3 kart var. Orada bakabilirsiniz neler olduğuna. Hemen şunları alalım arkasındaki. İşte bunu alıp dükkandan da zaten paramız olacağı için önce sandıktan da eşya alalım. Bakın şunlar ne? Mesela bu özel bir düşman. Bu varken diyor diğer düşmanlar artı bir saldırı kazanıyor. Ben bunu ilk önce öldürürsem bunlar artı 2 saldırıya düşecekler. Şimdi bu fırlatma bıçağını aldığımız zaman bunu atıp 6 hasar veriyoruz. Hedefi öldürürse 6 sağlık yeniliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Mesela direkt ben şunu öldürüp mesela ilk önce bunu öldürmemiz lazım. Bu arada sandığı bir halledelim. Aradan çıkartalım. 30 altın gitti gördüğünüz gibi. Eşyalar var. Bu nadir bir eşyaymış. Envanterdeki her boş yer için savunmayı artırır. Bir artırır. Woo. Bu çok fazla savunma demek. 7 savunma verecek bu, yanlış anlamadıysam. Sonraki altı bunu geç. Artı bir hasar da alabilirim. Ben şunu alacağım. Çok iyi bence. 7 savunmamız var artık. Vuramıyorlar ki bana. Evet. Önce bunu öldürüyoruz. Bakın vurma ihtimalleri yok. 7 savunmam oldu. Bu süper eşyaymış. Az önce gelmemişti. Nadir eşya bulmamız müthiş. Şu an bayağı ilerleriz bunun sayesinde bence. Önce bunu öldürüyorum. Niye öldüremiyorum? Çünkü 4 canım var. Bunun da 2 şeyi var. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş öldüreceğiz. Bakın diğerlerinin atağı düştü 2'ye. Şimdi bunları teker teker öldürelim. Çünkü savunmam çok fazla. Bunlar bana hiçbir şey yapamıyor artık. Bu turu çok rahat bir şekilde. İlk haritayı ben çok rahat tamamlayacağımızı düşünüyorum bu sayede. Mükemmel geldi bu item. Hani bayağı iyi item geldi. Biraz müziği biraz daha kısmak istiyorum. Hani kıstım ama hala fazla. Umarım sesimi bastırmamıştır. Şöyle 3'te kalsın. Rahatsız etti beni. Umarım sizi rahatsız etmemiştir. Şimdi bu ne yapıyor? Yaralı bir düşman saldırısında saldırıyı 2 artırır. Fena bir şey değil ama ben bunu vermeyeceğim bu kadar. Bu arada bunu satıp aslında bunu satayım. Para nasılsa bir tane daha savunma alayım hem. Bunu almak istemiyorum ya. Şunu öldürelim. 20 altında. Uf, bayağı altınım oldu. Şimdi kaynak var, sunak var. Kaynağa gidebiliriz. Bunu alsam mı? Fena da değil aslında. Yaralı ikinci kez vurduğumuzda 6'ya çıkaracak. Ama almayacağım ben ya. Beğenmedim. Bakın tur tur. Bu ilk harita bu arada. Bu böyle bitmiyor. Sonra diğer haritaya geçiyor. Şu an savunmam benim aşırı yüksek olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bunları çok rahat geçeceğim. Biraz OP bir item geldi bence. Aşırı güçlü bir item geldi. Bunları da kullanmama da gerek yok o yüzden. Ha, ne yapalım? Mesela şunu satayım. 3 kolda şunu alalım tekrardan. Bunların hepsini direkt indirelim.
Şu an çok güçlüyüm ya. Hani savunmam aşırı fazla şu tur için. İleride bir sonraki haritadaki düşmanlar böyle 12 falan 13 falan vuruyorlar. O yüzden bunlar bana hiçbir şey yapamıyor şu an. Bayağı acayip olacak bu. Uzun bir tur olacak bakalım. <clears throat> Rün taşlarını alın. Sunakta şey yapabiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz. Burada tam bu daha iyi. Dükkana da gidebilirim aslında çünkü çok param var. Sunak da iyi. Ama dükkana gidelim. Çok paramız var çünkü. Tamamen sizin seçiminizle ilerliyor oyun. Evet bakın mesela yavaştan güçlü şeyler gelmeye başladı. Bu 11 vuruyor. 4. Şu ekstra bir özellik bunun şeyi vardı. Bu savunmayı delebiliyor. O yüzden bu şekilde vuruyor bize. Normalde 3 vurması lazım. 4 vuruyor bakın. Önce şunları temizleyelim diyorum ben. Bu arada önce eşyamızı alalım. Savunmamızı düşürecek bu arada bu bir tane eşya aldığım için. Aa. Aa. Kalkanı almak hem düşürecek hem artıracak. Çok da iyi değilmiş burası ya. Bu arada ben burayı yenilesem. Yenileyim ben burayı. Nadir belki buluruz. Hem o attığımızda da 10 sağlık yeniliyormuş. Çok güzel bence. İyileşme kritik oranını artırır %3. Bu da tüm iyileştirmeler 2x sağlık yeniler. Ben şunu alacağım. Hem kalkan da verdiği için hem şans verdiği için kaybettiğimiz kalkanı da geri almış olduk. Bu arada şuna vuralım bir tane. Sağlığı yenileyim. Yenisini alayım. Canım az bu arada. Can veren bir şeyler almak lazım. Benim atağım da az. Bakın bayağı yavaş öldürüyoruz o yüzden. Bir tane daha vurup. Bakın şimdi. Güzel bir taktik var aklımda. Aa, ölüyorum. Bir saniye. <laughs> Öyle yapamam. <clears throat> Nasıl yapalım? Şuralara bir bakalım. Önce şunları bir indirelim. Bu da vuramıyor. Aa, 36'ya düşman saldırısı isabet alınca 2 karşılık verir. Bu güzele benziyor. Bunu alalım. Hasarım düştü. Savunmam bir tık düştü. Hasar aldığımız zaman işe yarayacak tabi. İlerisi için diyelim. Bu arada bunu satarsam da 10 sağlık yeniliyor, unutmayalım. Şunu bir indirelim. 8 hasar verir. Bu güzel. Bu güzel. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Ben şunu öldürüp bakın 6 hasar verip öldürdüğümde 6 can yenileceği için bunu öldüreceğim. Oo. Tamam. Her öldürülen düşman için artı 2 saldırı kazanıyor bu.
Bunu direkt öldürebiliyorum. Bu bana vurabiliyor. Çünkü iki tane bakın zırhı delen şey var. Kalkanı delen saldırısı var. O yüzden deliyor, geçiyor. Bunu direkt öldürebiliyorum ya. Bunu öldürelim. Bir sandık geldi. Hem de ücretsiz. Artı 8. Maksimum sağlık mı? Her saldırı hamlesi bir hasar. He. Yani kendimize de zararı oluyor her seferinde. Ben bunu almayacağım. Kaçınma oranı bilmiyorum ne kadar etkili. %2 diyor ama. Kritik. Burada kaçınmayı alabilirim ya. Bir tık daha savunmadan <laughs> feragat ettik. Şu itemi doldurmamak lazım aslında buraları. Olmadı bunu satabilirim ya. Bu çok da şey değil. Hasar almamaya oynayabiliriz. Bu hala vuramıyor. Sıkıntı yok. Bunu indirelim. Bunu saldırmadan da geçebilirim direkt karşıya. Canımızı götürmektense. O yüzden ben bununla savaşmadan, 2 gold almadan diğer tarafa, diğer haritaya geçiyorum. Önemli değil. 2 gold için şey yapmaya gerek yok. Evet. Varken oyuncunun savunması bir azalır. Önce bunu öldürmemiz lazım. Bu arada hasarım çok az kaldı benim. Evet. Bazı hatalar yaptığımızı buradan anlayabiliriz. Hasarım çok az. O yüzden ben bunları kesemiyorum. Gerçi bu bana vuramıyor. Ha, vuramıyor bu bana. Tamam. Okey, bunu yavaş yavaş keseriz. Tamam, hasarımız şey oldu. Ölünce oyuncunun envanterine slime bombası. Aa, bu tehlikeli, envanterimizi doldurur hem. Hem de o sıkıntılı bir şeydi. Atarsak bize vuruyordu. Yani kısaca envanterde yer kaplayan bir item. Gelmişti. Kötü biraz bunu. Nasıl yapalım? Şey bulmamız lazım. Diğer haritaya geçme falan bulmamız lazım. Şunu bir yok edelim. 6 sağlık. Güzel. Sağlık yenileme geldiği için. Şuraya da bakmak istiyorum. Sağlık yenileme geldiği için. Ha, öldüremiyorum ki ya. Bunu öldüremiyoruz. Burayı geçsem direkt iyice güçsüzleşeceğiz bu sefer. Bakın hasarı az tutmak çok büyük hata oldu bizim. Çünkü kesemiyorum. Savunmam iyi ama kesemiyorum. <laughs> Bu da bir tecrübe oldu. Acı bir tecrübe oldu. Bunu da kesemem ki. Burada kesebileceğim bir tek bu var gibi. Hatta bu da yok. Evet, kesemiyoruz hiçbirini. Bu 2-2 vuruyor gerçi. Ben de ona 2 vuruyorum. 3 kere vursa bunu fulllesem 6 yok. Ben burayı da geçiyorum. Bilmiyorum da hata yapıyoruz. Hani bunları öldürmeden geçemeyiz. İkinci haritaya geçemeyecekmiş gibi hissetmeye başladım ben. Çünkü hasarım çok az. Neyse ki bu 3 saldırı hamlesinden sonra bir saldırı başlatıyor. Yani ben 3 kere vurduktan sonra bize vuracak. Ve 5 vuruyor.
Evet. Şu an ha vurdu ama savunmama geçemedi. Tamam, bunu öldürelim. Bunu da öldürelim. Lütfen işe yarar bir şey. Aa, bu değil ya. Savunmayı biraz azaltıyor bu arada bu. Ama hasar vuramıyor. Güzel, bunu hemen halledelim. 30 altın. Altına ihtiyacım yok. Şimdi bunları nasıl öldüreceğiz? Ölüyorum. Bir tanesini öldürebilirim. Evet. Şimdi öldük kısaca. Yanlışım yoksa öldük biz. Bu arada birini öldürebilirsem kaçış bulabiliriz. Kaçınma oranım da var da %2 ne ya? <laughs> Bir saniye. Bunu satacağız kesin. En azından savunmamızı artırdık. Aslında bir şeyler satıp savunmayı artırabilirim. Ki hasar yememek için. Ama savunmayı deliyor bu rakip. Öyle bir sıkıntımız var. Aslında 2 karşı hasar verir diyor. Ama neden eksi 2? 4, 2, 4 vurmamız gerekmiyor mu? 4 vuruyorum zaten. Fark ettiniz mi? <laughs> 4 vurdum. Şimdi ölüyorum. Önce bunu atacağız. Şimdi öldüreceğiz. Kaçış. Hayır. Bunu direkt öldürebiliyorum. Ama şu an bunu öldürmeden geçemiyoruz diğer tarafa. Evet, büyük sıkıntıdayız. Öldük değil mi? Galiba öldük. Çünkü zırh deliyor 4. Peki ben bunları da satsam. Mesela şunu satsam. 7'ye çıkarsak. Hala 4. Bu her türlü 4 vuruyor mu ya? Yani zırhı önemli değil ya o zaman bunun için. Ben onu da denemek istiyorum. 8 yaptık. Evet, her türlü ölüyoruz. Kaçışımız da yok. Bir şeyler deniyorum şu an. Evet, her türlü ölüyoruz. Maalesef bu tur burada tamamlanacak. Şimdi bakalım şey aldık mı? Ruh aldık mı? Alamamış olabiliriz çünkü birinci turu bitiremedik. Yaptığım hata şuydu. Saldırımı hiç artırmadım. O yüzden oyun bitti diyelim. Burada bayağı oyunda farklı tarzda karakterler de gelecekmiş. Ana menüye dönelim. Şöyle bir yeni oyun diyelim. Bakalım ruh kasmış mıyız? Onu göremedim ben. Ah, kasmışız. Evet, gördüğünüz gibi kastık. Bence burada şunu anladık ki biz başlangıçta saldırımızı yükseltmemiz gerekiyor. Hemen kilidi açalım. Bir tur. Bakalım şu an başlangıcım. Evet, 3'e çıktı. Bununla beraber 4 olacak. Nasıl buldunuz oyunu? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bence güzel, yani sürekli oynattırıcı bir havası da var gerçekten. Her oynadığımızda burada kalıcı bir ruh kazanıp bunlarla da buraları açacağız artık yavaş yavaş. Bu şekilde tabi buralar da gelecek. Karakter kilidi aç falan bunlar gelecek. Oyun tabi daha bayağı beta gibi bir şey herhalde. Demo diyelim. Güzel duruyor ya. Oynanabilir, eğlenceli duruyor. Dikkatli gitmek lazımmış. Hani ben kalkana gittim. Saldırım çok düşük kaldığı için de bu sefer patladık yani, rakipleri kesemedik. Saldırı daha önemli, bunu unutmayalım.
Burada bu videoyu tamamlıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız yorumlarda belirtirseniz ben de tekrardan devam bölümlerini çekmek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.